Nasıl biter sensiz gecem? Gün doğar mı söyle annem? Mahpuslarda mı çürüyem? Sabah olmadı gideli. Zindanlarda mı çürüyem? Sabah olmadı gideli. Yazık giden gençliğime, soğuk duvar köşesinde, yaşlar aksın gözlerinde, bugünün yarın olmasın. Yazık giden gençliğime, soğuk duvar köşesinde, yaşlar aksın gözlerinde, bugünün yarın olmasın. Yaşlar aksın gözlerinde, bugünün yarın olmasın. Hani sen umuttun bana, kalacaktın hep yanımda. Aylar oldu dört duvarda, gelmez oldun yar yanıma. Aylar oldu dört duvarda, gelmez oldun can yanıma. Yazık giden gençliğime, soğuk duvar köşesinde, yaşlar aksın gözlerinde, bugünün yarın olmasın. Kendi yarınlarında umut beklemeyen bir sevda yüzünden zamansız yerde, zamansız yere yalan olan gençliğime yanarım anne. Yazık giden gençliğime, soğuk duvar köşesinde. Hasret çekip özlediğim özgürlüğümü bir nebze de olsa anlatmak. Yalan olan gençliğimi mümkün mü geri almak? Gözlerin dolmasın annem, dört duvardan ibaretmiş bu hayat. Umut olmuyorsa ağlamak, fayda etmiyorsa sızlamak. Şunu derim hakim bey, yıkılan umutlara inat, bir umuttur yaşamak. Yaşlar aksın gözlerinde, Bugünün yarın olmasın. Yazık giden gençliğime. Bu parça tüm kader mahkumlarına armağandır. Ben Karamsar Şair. Saygı ve sevgilerimle Çakır Records. Gençliğime.